Evet, çok güzel.
Evet, kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam? Yine bir uzman koltukta programındayız.
Gayet iyiyim. Her zaman iyiyim. Hamdolsun.
İşitsel temsil sistemini bayağı bir derinlemesine işlemiştik.
İşliyoruz.
Bugün yine işitsel temsil sistemimizde işitsel insanların özellikleriyle ilgili bilgilere de sanırım bugün de işitsel bölümü tamamlayacağız gibi gözüküyor.
Paylaşacağız. Evet. Dördüncü olarak.
Dördüncü olarak tamamlayacağız gibi gözüküyor.
Evet. İnşallah.
Rakam da verelim. Evet hocam, kaldığımız yerden devam edecek olursak önemli özelliklerden.
Tabii. İşitsellerin özelliklerini sayarken demiştim ki ben şairane konuşurlar. Gerçekten konuşma stilleri diğer iki temsil sistemine göre çok farklıdır.
Hı hı.
Yani onları dinlerken büyük bir huzur duyarsınız. Çünkü tonda bir ahenk vardır. Belli bir perde vardır. Sesin vurgusu çok nettir, onu hissedebilirsiniz. Diğer taraftan da kurduğu cümleler denklem olarak son derece düzgündür. Yani kelimeleri nerede nasıl kullanacağını çok iyi bilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu insanlardan genellikle sanatçı olur, CEO olur, öğretmen olur gerçekten.
Hı hı.
Çok iyi de hatip olur. Yani konuşmacı olarak toplumları etkileyebilen insanların büyük yoğunluğu ve çoğunluğu genellikle işitsel temsil sistemine ait insanlardır.
Hı hı.
Fakat baştan beri söylüyoruz. Temsil sistemi bize dünyayı anlatır. Yani dünyayı bize izah eder.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla dünyanın nasıl olduğunu biz temsil sistemimiz kanalıyla idrak edebiliyoruz. Temsil sistemini bilmeyen insanlar ne kendilerini, ne dünyayı ne de çevresindeki diğer insanları bilen insanlar kadar fark edebiliyorlar. Onlar her şeyin kendileri gibi olduğunu, kendileri gibi düşündüğünü, kendileri gibi akış içerisinde olduğunu hissediyorlar. Ama en büyük yanılgıyı orada yaşıyorlar ve toplumdaki genellikle anlaşmazlıkların temel nedeni hangi boyutta olursa olsun Bu nedenle ebeveyn olsun, işler arasında olsun, sosyal çevremizde olsun, iş hayatımızda olsun, anlaşamadığımız temel konuların başında bu gelir. Bu da iletişim.
Hı hı.
İletişim temelde uyum demektir.
Hı hı.
Yani iletişimi sağlayabilmek için belli bir uyumu yakalamak lazım. Bu uyumu da temsil sistemine sahip insanlar kendi ifade biçimlerine göre sağlarlar uyumu. Şimdi siz görsel bir insanla dokunsal insanın uyumunu sağlamaya çalıştığınızda temsil sistemleri, yani dünyaları farklı olduğu için, zihin haritaları farklı olduğu için çok iyi uyum sağlayamayabilirler. Hangi açıdan sağlayabilirler?
Hı hı.
Birbirlerinin temsil sistemlerini bilirlerse onlara nasıl davranacağını, nasıl yaklaşacağını, nasıl hitap edeceğini belirlerler.
Hı hı.
Mesela dokunsal insanlar dokunmayı çok severler. Yani dokunulsun isterler, ben dokunayım isterler ama işitseller öyle değil. İşitseller dokunulmaktan hoşlanmazlar.
Tersine.
İşitseller çok enteresan, yani bencil diyemeyeceğim ama sevilmeyi, duymayı, hissetmeyi çok seviyor. Ama sevgi sözcüğünü veya sevildiğini ifade etmeyi arzu etmiyor.
Hı hı.
Yani bir noktada çok aktif, alma noktasında sevgiye ihtiyacı var, bunu duymaya ihtiyacı var. Çünkü sesle o akort oluyor, kanalize oluyor.
Hı hı.
Ama ifade etme noktasında son derece zayıf. Şimdi bu insanların bu boyutunu bildiğinizde eşiniz veya arkadaşınız veya flörtünüz dolayısıyla yaklaşırken onun davranışının ve talebinin normal olduğunu anlıyorsunuz. Yani onun sevgiyi duymaya ihtiyacı olduğunu ama aynı şeyi size söylemeyeceğini biliyorsunuz. Ve bu yüzden de ona kırılmıyorsunuz veya ona farklı gözle bakmıyorsunuz. Yani bunun doğası bu. Bunun doğal hali bu. Dolayısıyla ben bunu bu şekilde kabul edeyim diyebiliyorsunuz. İşte bizdeki çerpeşikliğin temel nedeni bu. Yani ben gibi olacak deyince, şimdi sen gibi olmayınca burada büyük bir kaos başlıyor.
Sıkıntı. Evet.
Her boyutuyla başlıyor yani. Yalnız erkek bayan için değil. Aile içinde de oluyor. Kardeş kardeş hayat oluyor birlikte. Hatta iş hayatında oluyor, sosyal çevrede oluyor. Dolayısıyla işte bu açıdan NLP çok önemli.
Hı hı.
Kişisel gelişim çok önemli. Ve bunu bilmeyerek her şeyi biliyormuş havasında, herkes benim gibi havasında ortaya çıkarsak hep kaybeden biz oluyoruz. Bakın bir daha söylüyorum, çok önemli bir şey bu. Muhtemelen paylaşacağım da bu söylediğim cümleyi. Yani bir kere temelde iletişimin temeli uyumdur. Eğer sizde uyum var ise iletişim doğru olur. Ama siz uyum sağlayamazsanız iletişim doğru olmaz. Uyum sağlamak için de temsil sistemini bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Temsil sistemini bilmeyen insanlar yüzeysel uyum sağlayabiliyorlar.
Burada şöyle bir sıkıntı oluyor mu hocam?
Net değil.
Yani genelde duyduğumuz şeyler bunlar. Ben uyum sağlıyorum da karşı taraf <laughs> sağlamıyor şeklinde.
Sağlayan, işte bu uyumsuzluk temsil sistemlerinin farklı olmasından dolayı.
Evet. Hep benden mi olacak? Niye karşı taraf olmayacak gibi.
Yaşa. İşte bu kaos yaratıyor Fatihciğim.
Hı hı.
Yani düşün, Görsel veya dokunsal bir insan sevgiyi ifade ediyor ama işitsel bana ifade etsinler diyor ama ben etmeyeyim diyor. Şimdi burada büyük bir tezat var.
Hı hı. Tezat var.
Şimdi diyorsun ki sen yani madem ben bunu defalarca ifade ettim, ne olursun bir kere de sen söyle.
Sen
İçten ama. Yok diyor yani. Söylese bile çok yüzeysel yapıyor.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bu da iki taraf için de çok ciddi yıkımları meydana getiriyor.
Evet.
Yani bu nokta, dolayısıyla bizim en önemli bilmemiz gereken şey özellikle hem NLP, en azından NLP'de temsil sistemleri, yani muhatabımıza nasıl yaklaşabiliriz?
Hı hı.
Muhatabımızdan ne bekleriz?
Evet.
Şimdi burada işitsel bir hanımefendi diyelim, söylememeyi yeğler ama ya bir noktada der ki eşim benim görsel veya dokunsal, tamam yani bunu ben çok isteyerek yapmıyorum ama ne olur onu mutlu edeyim. Yani bunu söyleyeyim der bakın.
Hı hı.
Yani ama siz bunu bilmediğinizde kendinizi kilitliyorsunuz.
Hı hı.
Yani kendinizi kilitleyince ifade etmeden imtina ediyorsunuz. Burada gerçek anlamda bir sıkıntı doğuyor. Fakat biz bunu fark edemiyoruz.
Evet.
Fatih Bey ilk başlarda flört dönemi veya evliliğin ilk yılları veya bir arkadaş edindiğimiz sosyal çevrede bu tip konular ilk başta çok dikkat çekmiyor. Ama süreç ilerledikçe o kadar net dikkat çekmeye başlıyor ki önce sorgulamıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü duygularınız sevgi dolu, yani ilgi dolu, yani gözlemleyemiyorsunuz net olarak.
Aha. Veya belki limit veriyorsunuz. Limit var yani orada.
Ama yaşa.
Limitler dolduktan sonra dönüş olmayın.
Dönüş olmayınca bu sefer çuvallıyorsunuz. Niye?
Evet.
Bilmediğimiz için çuvallıyoruz. İşin garip tarafı Fatih Bey, iki taraf da bunu bilmiyor.
Evet.
Yani nasıl davranacağını iki taraf da bilmiyor.
Hı hı. Hı
Dokunsal demin ben söyledim, geleceğiz. Çok seviyor dokunmayı ve dokunulmayı.
hı.
Şimdi bir işitsel öyle değil ama eşi dokunsalsa ya bu gerçekten dokunulmaktan hoşlanıyor ama ben hoşlanmıyorum ama onu kabul edecek. Yani bu insan çok samimi arkadaşı, dostu, flörtü, eşi ya dokunmaktan keyif alıyor.
Hı hı.
İzin vereyim dokunsun. Ama siz burada bencil davranırsanız bilmeyince ya niye dokunuyor bana yani? Ne gereği var eşi bile olsa? Ya niye böyle vıcık vıcık bir hayatımız olsun? Yani biraz ciddiyet olsun gibi bir tavır takınabilir. Ama TEM sistemini bildiği anda onu bildiği için ona farklı davranır ve onu da mutlu eder, kendi de mutlu olur. Onun doğal halinin o olduğunu anlayabilir. Hep söylerim ben yani bir erkek bir bayan olamaz. Aynı duygular taşıyamaz.
Evet.
Bir bayan da bir erkek. Yani öyle bir şey ki yani TEM sistemleri örnek gibi olmaz ama o derece net ayrılıklar olduğu boyutlar var. O zaman biz bunu tolere edebiliriz yani öğrenerek.
Evet.
Ama öğrenmediğimiz anda mümkün değil.
Hı hı.
Somut defalarca ifade ettik. Çok önemli olduğu için bir daha tekrarlayacağım. Göz teması. Görsel %100 göz temasını istiyor.
Göz teması kurar.
İşitsel çok sınırlı ama kaçırmakla, yana dönmekle bu işi sağlamaya çalışıyor. Ve mutlaka duyum önemli olduğu için her şeyi duyarak kaydediyor. Onun için o insana görsel boyutta bir şey anlatamazsınız.
Dokunsal boyutta anlatamazsınız. O insanı ikna edecekseniz çok düzgün cümlelerle bakın. Burası çok önemli. Belli bir tonda, yani sesinizin tonunu yukarı çıkartıp aşağı indirmeden belli bir boyutta, özellikle orta ses seviyesinde bir şeyi sakin sakin anlatmanız lazım ona ki o anlayabilsin.
Seviyesinde.
Ama bir görsel böyle makina gibi gittiğinde bu insanın anlayabilme şansı yok. Bir dokunsal böyle çok yavaş konuştuğunda yine işitselin rahatsız olma ihtimali var. Dolayısıyla bunları bildiğimizde insanlara veya muhatabımıza karşı nasıl davranacağımız konusunda gerçekten bilgi sahibi oluyoruz ve uyum sağlıyoruz. Diyorlar ki ya toplumda bazı insanlara ya ne kadar çekici bir insan. Çekicilik şuradan geliyor. Nasıl davranacağını biliyor.
Hı hı.
Nasıl davranacağını bilince büyük bir kazanç, ilgi ve alaka görüyor. Yani muhatabı ona farkında değil ama kendi temsil sistemiyle yaklaştığını hissedince sıcaklık duyuyor.
Hı hı.
Bildiğinden değil, bağışlayın. Yani %95 hatta 97-98 insan bilmiyor temsil sistemini ama yaklaşım ona uygun olunca ona karşı bir sempati oluşuyor. Bir alaka, bir ilgi oluşuyor.
Hı hı.
E diyoruz ya niye bu kadar soğuk veya niye bu kadar sıcak bana karşı veya çevresine?
Evet.
İşte buradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Başarmak için de, ilgi görmek için de lütfen muhatabınızın veya muhataplarınızın temsil sistemini bilin ve öğrenin.
Bilmiyorum.
Bu çok önemli.
Peki ben burada biraz daha farklı bir şey soracağım.
Tabii.
Politikacılar, siyasetçiler daha çok işitseller mi başarılı oluyor burada? Çünkü sonuçta oy isteme, halkla iç içe olma, hitap etme gibi durumlar söz konusu. Bu politikacıları ve siyasetçileri sanki buraya koyabilir miyiz? Biraz daha başarılı oldukları alanlarda.
Koruz. Fatih'ciğim, buradaki ayrıntı da şu. Öğretmenlerin de böyle olması lazım.
Hı hı.
Hatta sen de ben de böyleyiz aslında.
Hı hı hı.
Topluma hitap ederken ben programlarımda, konferanslarımda ilk 5 dakika içerisinde 3 temsil sistemini de okşayacak kelime ve cümleler kullanırım.
Evet. Şimdi bu biraz müstesna toplumdan biraz daha farklı kişilerde.
Bu çok özel bir şey. Tabii.
Siz çünkü bu işi, evet, ben bu işi topluma hitap ediyorum ama yoldan geçen insanlar bundan şey, dolayısıyla bizler de birazcık daha göz önünde olan insanlar da diyelim yani, göz önünde olan insanlar da bu temsil sistemlerinin üçünü de kullanmaya çalışmak gibi bir durumun kaygısı, mecburiyeti belki de olmak durumunda kalabiliyor.
Topluma hitap ediyorsunuz. Bakın tek boyut değil. Siz de, sen de öyle. Yaşa. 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 Sürekli insanlarla iç içe olan insanlarız. Çok güzel bir şey bu. Bir de Fatih'ciğim çok önemli bir şey var. İnsanların istisnalar hariç bilmiyorlar ama net itiraf edeyim. Siyasetçilerin, çok iyi siyaset yapanları hipnozu biliyorlar bakın.
Heh. Evet, evet, biraz gelir gibi oldu da ben girmek istemedim.
Bu çok önemli bir şey. Yani o daha sonra gireceğiz hipnoz konusuna ama emin olun yani bu işin
Evet, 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 evet.
Eğitimini alıyorlar ve toplumu toplu olarak hipnoz etmeyi çok iyi beceriyorlar.
<chuckles> Asıl içimde olan buydu benim.
Sıkıntı bu, anladın mı?
Evet, evet.
İnsanlar diyor ki ya nasıl diyor yaptım bunu?
Nasıl yaptım bunu?
Yani aslında yapmamam gerekirdi ama nasıl bunu diyor yapabildim diyor.
Hı.
Öyle cümleler kuruyorlar, o kadar mükemmel kullanıyorlar ki sizin bilinçaltınıza giriyorlar.
Evet. Hı hı, hı hı, hı.
Farkında değilsiniz. Ve üç temsil sisteminde etkileyecek şeyleri ortaya sunuyorlar. Tek temsil sistemi değil. O nedenle başarılı oluyorlar. Bunu fevkalade kullanıyorlar.
Hı hı. Fevkalade kullanıyorum.
Bu kadar parantezi kapatayım. İnsanların o kafasındaki soru işareti gitsin. Yani neden politikacılar bu kadar etkili olabiliyorlar derken emin olun hipnozu kullanmasınlar veya NLP'de yani temsil sistemlerini kullanmasınlar.
Etkili olabiliyor.
Bu boyutta başarılı olmaları mümkün değil.
Mümkün değil.
Sırıtırlar, affedersin. Tek temsil sistemine hitap eder.
Evet.
Hipnozu kullanmadığı anda da bu kadar etkili olamaz. Bir nokta daha ileri gideceğim. Çok özür diliyorum ama özellikle tarikat ve cemaatlerde o şeyh ve lider olarak addedilen insanlar, işte insanların zayıf yönleri burası.
Tamam.
Onlar çok çabuk etkileniyor.
Evet, maalesef işte.
Resmen hipnoz kullanıyorlar ve kitleleri hipnoze ediyorlar.
Heh, heh.
Yani bu çok uç bir şey ama bildiğim için bu olayı, bu işin içinde olduğum için çok net ifade edebilirim. Lütfen bu tür olaylara temayül olan insanlar biraz daha dikkatli olsunlar.
Hı hı.
Ve o cenderenin dışına çıkarak üçüncü bir şahıs gibi ileride işleyeceğiz. Olayı üçüncü bir şahıs gibi gözlemlesinler. İçinde olan bir birey olarak değil. Biz burada program yaparken Fatih Bey şu kapının dışında bakın diğer bölümde beklesinler ve bizim neyi nasıl yaptığımızı izlesinler. O zaman çok daha farklı duygular hissedecekler.
Kesinlikle.
Direkt değil de bu çok önemli bir şey. Bu çok özel bir uyarı aslında. Hiç göz ardı edilemeyecek bir uyarı ve gerçekten birçok insanın belki hayat akışını, maddi manevi konumunu kurtaracak bir uyarı bu.
Evet, tam onu diyecektim. Bilgi hayat kurtarır.
Ya, çok net Fatih Bey.
İşte buradaki bilgi de hayat kurtaran bilgi. Yoksa hayatı başkasına esir tutsak haline dönüştürebilir.
Aynen. Yani bir insanın bağışlayın, özgür iradesini başka bir bireyin emrine bırakıp ona özür diyorum kulluk ve kölelik yapması kadar absürt bir şey yoktur.
Evet. Evet. Evet.
Bakın, özgür iradenizi bir başkasının eline bırakacaksınız, zihnine ve ona kulluk, kölelik bağışlayın yapacaksınız. İşte bu denklemde zayıf noktamız burası.
Hı hı.
O cendereye girdiğimizde bir daha kurtulamıyoruz.
Hocam o zaman hipnozda daha çok kullanılan tekniklerde işitsel yani sesli şey biraz daha baskın.
Bu çok özel bir şey. Üç şeyi de kullanıyor.
Evet.
Üçünü de kullanıyor.
Onu da biliyorum aslında.
Tabii sesle ama üçünü de kullanıyor Fatih'ciğim.
Evet. Evet.
Ve başarıyor.
Evet.
Kendi açısından başarıyor ama toplum mahvoluyor. Yani bu noktada lütfen göz ardı etmeyelim.
Hı.
Bunları gerçekten ciddi olarak kavrayalım. En azından etüt edelim.
En azından internete girip araştıralım.
Hı hı.
Ya var mıdır gerçekten böyle bir şey? Hoca anlattı ama bunlar çok önemli şeyler. Çok özel şeyler.
Çok çok özel şeyler. Basit gibi gözüküyor aslında ama şimdi çok yani bilgi hayat.
Dolayısıyla hayır, o kadar özel ki. Dedi ki yani bilgi hayat kurtarır. Gerçekten bilgi hayat kurtarır. Ne insanlar yok oluyorlar var ya.
Evet, evet. Kesinlikle.
Yani bunu çok iyi irdelemek lazım. Çok iyi incelemek lazım. Umarım bunu saygıdeğer izleyicilerimiz üzerinde durup araştırabilirler.
Kesinlikle.
Bir diğer açıdan da işitseller fevkalade detaycıdırlar bakın.
Hı hı.
Yani o insanlara yüzeysel bir şey anlatıp ikna edemezsiniz. Mutlaka olayın, işin detaylarını ortaya koymak zorundasınız.
Hı hı.
Onu razı etmek için, ona bir şeyi kabul ettirmek için o detayları mutlaka göz önüne almanız lazım. Zaman dilimimiz nasıl bilmiyorum.
Birkaç dakikamız var hocam.
Ben başka bir şeye geçeyim o zaman izninizle işitseli bitirmeden. Siz bana geçen hafta bir şey sormuştunuz. Demiştiniz ki aynı tem sistemine ait olan insanlar daha mı iyi anlaşır?
Evet. Evet.
Şimdi ben burada çok ilginç bir örnek vereceğim. Renklerle belki değerli izleyicilerin dikkatini çeker. Şimdi biz psikolojide, kişisel gelişimde 4 farklı renk kullanırız.
Hı hı.
Bir, kırmızı olanlar daha çok agresif, daha çok hareketli görsel, daha çok böyle bir şeyleri hemen elde edeyim, çabuk oraya ulaşayım çabasında olanlar. Bir yeşil grubumuz vardır bize.
Bir de şey diyebilir miyiz oraya biraz da diktatör, böyle birazcık daha dediğim dedik.
Tabii canım, tabii ille dediğim dedik, yaşa. Bir de yeşil grubumuz vardır. Bunlar gayet mutimurmuş, gayet sakin, gayet uyumlu insanlardır.
Uzlaşı, evet.
Tabii yaşa, uzlaşıcı. Şimdi mavi grubumuz vardır. Bunlar harika. Fatih Bey, bunlar detaycı. Bunlar çok ince eleyip sık dokuyan.
Emniyetçi.
Mesela çok somut örnek vereceğim. Saygıdeğer izleyiciler belki kendileri böyle, belki bir kısım çevresindeki insanlar böyle. Şimdi kırmızılar çok dağınıktır. Cebinden parayı çıkartır, tomarla koyar. Paranın hangisi alttan üstte bulamazsınız. Ama bir mavi grup cüzdanı çıkarttığında Fatih Bey, kredi kartları tıkır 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 böyle rap diye asker gibi durur.
Düzenlidir.
Paralar en küçükten en büyüğe doğru tek tek geriye doğru ve ayrı ayrı sınıf sınıf durur.
50'lik, 200'lük birbirine ayrılmıştır.
Bu insanın çantasını açtığınızda neyi nerede olduğunu bilir. Yani gözü kapalı elini uzatır alır.
Evet, evet.
Bir bayan olarak hayal edelim lütfen.
Aha.
Bir de kırmızı boyutlu bayanı düşünün.
Aha.
Yani görsel. Elini çantasına soktuğunda neyin nerede olduğu belli değil.
Dağınık.
Arar da arar, arar da arar. Hatta bazen der ki eşine veya arkadaşına, ya telefonumu çantamda bulamıyorum. Lütfen çaldırır mısın bakın.
Hı.
O kadar nettir ki. Bir de bizim sarı grubumuz vardır. Çok ilginçtir bu.
Evet.
Psikolojide bunlar daha çok neşeli, daha çok böyle kahkahayla ilgili, daha çok fıkracı, daha çok sıcak iletişimi seven, tamamıyla Fatihciğim yaşı daha salaş, daha kendini salmış.
Biraz salmış kişiler değil mi? Salmış. Hı hı.
Şimdi bakın burada Bir mavinin, yani o her şeyi disiplinle, düzgünlükle idame ve idare eden bir insanın şimdi bir maviyle evlenmesi güzel bir şey anlaşmada.
Emniyet tedbirleriyle. Hı hı.
Ama bir sarının verdiği keyfi veremez. Çünkü öyle aykırı ki kendine göre, o kadar tezat ki.
Aha.
Dolayısıyla öyle bir insanla birlikte olduğunda o kendi çok olgunluğu, çok oturaklı hali farklı bir periyoda bulanır. Yani kendi yapamadığını, yaşayamadığını arkadaşı veya eşinde gördüğü için çok mutlu olur. Hatta ister ki ya biraz da beni öyle yapsa, öyle yapabilse. Ama bir sarı düşünmez ki ya bak mavi bu kadar düzenli eşim arkadaşım, ben de onun gibi olayım. Öyle bir kaygısı yoktur.
Hı hı.
Ama bir mavi der ki ya ne kadar güzel. Yani hep yanımda olsa, hep biz böyle olsak, hep hayat öyle değil ama yani onu çok ister, çok arzu eder.
Hı.
Dolayısıyla bu çok farklı dört bölüm aslında psikolojide o kadar özel ve önemli bir yere sahip ki dört farklı tip. Genellikle bu ikisi arasındaki farklı kişilik renkteki insanların evlilikleri veya birlikleri çok daha renkli oluyor. Çok daha güzel oluyor. Aynı olanlarda uyum çok iyi Fatih Bey. Yani iki görsel, iki işitsel, iki dokunsal veya iki sarı, iki mavi, iki kırmızı, iki yeşil. Çok güzel. Ama bir noktadan sonra bayıyor. Ya farklı bir insan istiyor.
İstiyor.
Farklı bir şeyler istiyor.
Evet, tez.
Ya her şey aynı. Fatih'ciğim düşünüyoruz aynı. Bir şeye yapalım diyoruz aynı.
Aynen.
Ya tezat bir fikir yok. Yani bir tartışma yok. Bir farklılık yok. Hep aynı şey. O da sıkıyor.
Dolayısıyla action yok.
Ha, önce çok iyi Fatih'ciğim ama bir süre sonra bu iş sırıtıyor.
<laughs> Sonra monotonlaşıyor.
Yaşa. O zaman ne oluyor? Farklı bir insan olacak yani.
Hı hı.
Coşkulu, daha neşeli, sarı dediğim gibi.
Gibi.
Daha farklı insan. Bugün böyle güzel bir şeyle evet örnekle sonuçlanmış olur.
Çok güzel hocam. Özellikle de renklerle de çok güzel oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda dokunsala artık başlıyoruz.
İnşallah. Dokunsala başlayacağız Fatih'ciğim.
Dokunsalları inceleyeceğiz.
İnşallah.
Bugün de bu kadar diyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hayırlı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.